Selamünaleyküm arkadaşlar. Dacia Dokker. Evet arkadaşlar, koşuşturmak istiyorsanız, gariban arabası diyorsanız ve çok masraf çıkarmasın diyorsanız bu tür araçlar gerçekten ideal. Sol kapımızı açtık. Şuradan mandalı bir kere çektik arkadaşlar. 92.132 kilometrede 81.555, 91.555, yani tam 1000 kilometre 10.000'i geçirmiş, 11.000 kilometre yol yapmış. Geliyoruz. Kaputumuzu açıyoruz. Şimdi dur. Burada ne yaptık? Elinle göster.
Hemen açarken şunu sola ittik.
Tamam. Aç kapıyı. Bir tane sol tarafımızda bagaj amortisörü motor kaputumuzu sabitledi ve güvene aldı arkadaşlar. Evet. Hava filtresini çıkarıyoruz. Cumburlop. Şurada iki tane mandal var. Kendiniz de çıkarıp petrolde falan hava filtresine hava vurabilirsiniz. Çıkarıyorsunuz. Şöyle bir hafiften tık tık yapıyoruz. Evet, tozlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi X olmuş. Arkadaşlar X'in ne demek olduğunu siz biliyorsunuz. Evet, şurada talimatlar var. Suyla yıkamayın diye bir bölüm en sağ tarafta. Sigorta tablosu ve beynin olduğu yer. Araçlarda beynin her aracın beyni şekil olarak bütün araçlarda aynı. Japon, Kore hepsi beyin bu şekilde arkadaşlar. 2 ya da 3 tane soket olur. Bunda 3 tane soketi var. Akümüz yeni değişmiş. Mutlu akü. Motorumuzun havalandırmasını açalım. Bunda yağ çubuğuyla yağ doldurma kapağı aynı olduğu için yağı çok hızlı koymayın, taşırırsınız. Motor su koyma yeri ve cam silecek su koyma yeri. Şimdi 1000 kilometre neden geçti?
1000 kilometre yani işimizin yoğunluğu nedeniyle, bir de günde yani 300 kilometre yol yapıyorum bununla.
Triger kayışı değişti mi bu arabanın?
Yok, değişmedi.
Değişmedi değil mi? Şu anda 90 binde olmuş. Triger kayışını kontrol edeceğim. Gerekirse 100 binde bir dahaki sefere ya, değişeceğiz, patronuna söylersin.
Tamam.
Evet. Şimdi arabada birkaç tane kusur gördüm. Gelir gelmez onu göstereceğim. Hasan sen yağ bakımını yap. Bir, lastikleri kaldırıma mı çıkıyorsunuz?
Arasını sürtüyoruz abi.
Kaldırıma çıkmışsınız. Aynen. Arkadaşlar bu araç 3. hafta 2017. 2017'nin lastiği. Şöyle küçük bir yuvarlağın üzerinde 3. hafta 2017 diyor. Bu araç kaç model?
2015.
2015 model. Demek ki 2017'de bu araca lastik alınmış.
Ön sol lastikte böyle bir yaralanma var. Hemen gösteriyorum. Dipte burada yaralanma var. Bunlar tehlike sınıfına giriyor. Ve kaldırımlara düzgün çıkılmadığı zaman lastiklerde böyle yaralanma var.
Gelmişti abim buraya.
Evet arkadaşlar, Dacia Dokker dediğim gibi 90 bin olmuş. Sadece ve sadece bu aracın yağ ve filtreleri, balatası değişmiş. Ekonomik bir araç. Hani <clears throat> bazı insanlar Doblo mu, Kangoo mu, işte kedi mi, bilmem ne mi, combo mu, şu bu diyorlar ya. Yani hem fiyat olarak diğer araçlardan ekonomik hem de zaten Renault'un bütün ürünlerini kullanmış. Sadece kasasında ufak tefek Renault değişiklikler yapıp fiyatı diğer kendi grubundan biraz daha düşük tutmuş ama ekonomik bir araç. Bugüne kadar hiçbir şey yaşadın mı?
Yok abi, herhangi bir sıkıntı yaşamadım.
90 bin kilometre boyunca rahatlıkla kullandın.
Evet, rahat rahat kullandım.
İyi. Hayrını gör.
Teşekkürler.